Merhabalar, Nuranın Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel çiçekli, uğur böcekli tokaların yapımını anlatmak istiyorum. Tokalarım gerçekten çok güzel oldu. Yapımı çok ama çok basit. Yani beş dakikada bir tane tokayı örüp bitirebilirsiniz. Üzerine uğur böcekleriyle süslemeyi tercih ettim. Dilerseniz sade olarak da kullanabilirsiniz ama bu şekilde gerçekten çok ama çok cici oldular. Çocuklar bayılarak takacak. İnanın hazır almanıza gerek yok. Evet teyzeleri, kızım da selamını verdi size. Bayağı bir verdi hatta. Şöyle göstereyim. Ben e, gümüş rengi beş milim boyunda çıt çıt toka. Hepinizin evinde muhakkak bunlardan vardır. Şöyle göstereyim. Arkasına ben biraz kameranın altında yaptığım için fazlasıyla silikon bulaştırdım. Kamera altında olmayınca bunlar olmayacak. Videonun başına bitmiş halini eklemek istedim. O yüzden ilk önce tokaların yapımını çekip sonrasında videomun başlangıcını çekiyorum sizlere ki tokalarımı görün. Ona göre videoyu bu tokayı yapmak isterseniz izleyin diye. Kırmızı krem ve mavi krem olarak tercih ettim. İplerim Alize Cotton. E, tığım zaten gösteriyorum videonun başında. Uğur böcekleri herhangi bir yerden, bir milyonculardan bile temin edebileceğiniz malzemedir. Silikonla yapıştırıyoruz sonrasında. Videonun devamında zaten bunlar mevcut. Bakın bunu biraz daha temiz çalışmışım. Ee, ben bunları direkt metal tokanın üzerine montajladım. Siz dilerseniz araya keçeler koyabilirsiniz ama gerçekten çok sağlam oldu. Yani benim kızımın e, toka kutusu var. İçinde bir sürü malzeme var üstleri kopan. Onları bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü örgü ipe çok daha sağlam bir şekilde yapışıyorlar. Çok da uzatmadan videonun yapımına geçmek istiyorum ama öncesinde videoma ilk kez gelenler varsa sizlerden rica ediyorum. Kanalıma abone olmanız, zil butonu var, ona basıp tümünü seçmeniz. Arkasından da e, videomu beğendiyseniz sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar geliyor, çok mutlu oluyorum. Olumlu veya olumsuz yorumlarınız beni memnun ediyor. O yönde çalışmalarıma devam edeceğim. Tokamın yapımına geçiyorum. dört numara bir nokta altmış milim tığ kullanıyorum. Alize Cotton Gold ip kullanıyorum. E, tokamın yapımına sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkayı yapıyorum parmağıma dolayarak. Bir tane sabitleyici zincir çekiyorum. Sonrasında altı adet sık iğne dolduruyorum içerisine. Açıklama kısmına zaten malzemeleri muhtemelen yazıyor olacağım. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorarsanız oradan da ben size yine bilgi veririm. altı tane sık iğneyi doldurdum. Ee, ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin başına birleştiriyorum. Sonraki sırada çift batacağım. altı tane olan sık iğnemi on iki adet yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde on iki tane dolduruyoruz. Sihirli halka yapmanın güzelliği sonrasında da bakın orada azıcık boşluk var gibi görünüyor ama sonrasında da ipi çeki, çekiştirip sıkıştıracağım zaten orayı. İlk başta çok sık yaparsanız başlarken, e, batmakta zorlanıyorum. on iki tane doldurdum. Sonuncuyu batıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. İkinci sıraya geçerken, e, herhangi bir yere kırmızı ip kullandım ben. E, sabitliyorum. üç tane zincir çektim. Bir tane boşluk bırakıyorum. Sonraki sık iğnenin tepesine sık iğne yöntemiyle batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir boşluk, sonrakinin tepesine batıyorum. on iki tane sık iğnem vardı. altı tane yapıyoruz bundan da. altı tane böyle, e, dolgular yapacağımız boşluklar oluşturuyoruz. Aralarında bir tane sık iğne bırakarak yapmış olduğumuz. Bu arada kanalıma ilk kez gelenler varsa kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. YouTube abonelikleri ücretsiz. beş adet oldu şu anda. altıncıyı yapıyorum. İlk başladığımızın dibine batıyoruz. Ve kaydırma yöntemiyle üç zincir çekmiş olduğumuz boşluğa geçiyorum. Burada da yine üç tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. üç defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. üç defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Arada iki zincirim var. Yine tığa doluyorum. üç defa da çektiğim trabzan var. Bir zincirle başla, üç zincirle başladık. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Aşağı inerken yine üç zincirle inip kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Yandaki tarafa geçiyorum. Yine kaydırıyoruz başını. üç zincirle yukarı çıkıyoruz. üç zincirle aşağı iniyoruz. Aynı şekilde yine ilerliyor. Üçlü trabzanımı yaptım. iki tane üçlü trabzan. Arada iki zincir. Tığın başına doluyoruz. iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Çok kolay bir model ve gerçekten çok güzel. üç zincir çekerek aşağı iniyorum. Hemen yandaki tarafa geçeceğim ama bu şekilde başa kadar örüp gelelim. Ben örüp geldim. E, bitirirken de göstermek istedim size son halini. Yan tarafa kapattım. Bir zincir çekiyoruz her seferinde sökülmesin diye o şekilde ipimizi kesiyoruz. Çok güzel oldu. Çok cici. Ben çok beğendim. Çok içime sindi. Şimdi süslemesine geçebiliriz artık. Silikonla e, uğur böceklerinin en minik olanını silikonla yapıştırıyoruz.
Elinize dikkat edin. Ben elimi oldukça yaktım. Kameranın altında birazcık yapması gerçekten zor oluyor. Hani, e, hem kameraya çarpmamaya çalışıyorum, ekrandan çıkmamaya çalışıyorum. O yüzden her tarafına bulaştırdım. E, normalde kamera arkasında yaptıklarım bu şekilde bulaşmadı tabii ki. Yalnız sonradan, e, çok zaman geçmezse o silikonlar temizlenebiliyor. Ben temizledim. Siz daha da güzelini yapacaksınızdır. Çünkü dediğim gibi kameranın altında birazcık zor oluyor. E, beş milim çıt çıt toka kullandım. Siz onu herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Dilerseniz ilk etapta keçe koyup keçenin üzerine de yapıştırabilirsiniz. Ama ben bunu satmayacağım. Kızıma yaptım. O yüzden, e, keçe kullanma gereği duymadım. Bu şekilde sizlere göstermek istedim. Gayet güzel yapıştı. Emin olun öyle kolay kolay çıkacak gibi değil. Bir sürü benim objelerim var. Kızıma teyzesinin özellikle aldığı, e, güzel diye tokalar, hazır tokalar ve hemencik üstü çıkıyor. O yüzden artık hazır toka aldırmıyorum. Kendim yapıyorum. Bir mavi bir kırmızı çalıştım. Mavi de çok güzel oldu. Ben, e, kızıma severek kullanacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz ve, e, yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar benimle olan arkadaşlara tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizler videolarımı izledikçe videolarım daha çok kişiye ulaşmasına destek olmuş oluyorsunuz. Yeni güzel videolarda, yeni güzel tokalar modellerinde, tokaların modellerinde görüşmek, buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.